Evet, geldik on bir, yirmi iki ve otuz üç dediğimiz master sayılara. Şimdi bunları birlikte anlatmayı planlıyorum. Bir de on dokuz var. Onun da sonunda ondan da değineceğim. Şimdi on bir gördüğümüz noktada, yirmi iki gördüğümüz noktada, otuz üç gördüğümüz noktada, e, master sayı diye adlandırıyoruz Pisagor numerolojisinde bunları. Burada, e, yüksek potansiyel barındıran çocuklardan, kişilerden, yetişkinlerden bahsediyor olmamız çok muhtemel. Şimdi on birin içinde iki tane bir var. Hani birin de aslında ikinin de özelliklerini hani bir şekilde taşıyan, bunları da dinlememizin faydalı olabileceğini bir hatırlatayım öncelikle. E, yirmi iki gördüğümüz noktada iki artı ikiden dördün özelliklerini taşıyan ve dördü de hani dinlememizin fayda sağlayabileceği. otuz üçte de üç artı üçten altıyı da dinlememizin fayda sağlayabileceğimizi aklımızda tutalım. Şöyle şimdi on bir ile başlayalım. E, on bir hani bu hayatı bir kere yol açmak için, yol göstermek için, ışık tutmak için gelmiş. Hani rehber ruhlardır diyebilirim tabiri caizse. Şöyle ki hani, e, iki de biraz sezgisellikten, duygulardan, o sezgileri duygularıyla temasta olmaktan hani ve sen deme odaklı bir profilden bahsetmiştik ya. Şimdi on birin içinde evet o iki var, bir artı birden iki tamam cepte. Ama iki tane de bir var, bir görüyoruz. Hani ben de diyen birisi var burada. Ve burada aslında otoriteye karşı baş kaldıran, birazcık yani çok kurallardan, şeylerden hoşlanmayan, birazcık kendi e, yolunu çizmek, yol açmak, böyle yol göstermek üzerine bir profil var. Genel olarak böyle şifacılıkla, nasıl diyeyim, spiritüel sistemlere ben, yolu muhtemelen çıkacaktır ama çıkmasa dahi, bunu seçmese dahi e, şöyle bir şey olabilir. Hayatın içindeki rehber ruhlardır. Yani şöyle olabilir. Bu hani kurumsal bir yerdedir, hayatınızda vardır belki hep fikri sorulan. Hani öğretmen profilinde, öğreten profilde, hani bak sizin için daha doğru olanı size gösterebilecek, sunabilecek o bilinçte ve aydınlatıcılıkla ilerleyebilir belki hayat yolu. Ondan bahsedebilirim. Hani yol gösteren, ışık tutan, kapı açan kişilerdir on birler. E, zeki çocuklardır. Birazcık böyle hani o dünyaya nasıl diyeyim ait hissetmek ya da böyle hani konusunda o zaman içinde gelişebilecek şeyler olduğu için böyle ani öfke e, tarzı şeyler görebiliriz burada. Hani on bir profili özelinde özellikle bundan bahsedebilirim. Bir potansiyel var, onu gerçekleştirene kadar hayat yolu, kendini kabullenene kadar. Çünkü içinde hani bu çocuklar özellikle hani bir farklılık belki ya da bir başka bir şey olduğunu hissederek büyüyecekleri için bunun hani reddettikleri durumlarda, reddetmek durumunda kaldıkları yolculuklarda içsel bir öfke görülmesi muhtemel. Hani o yüzden sezgilerin normal olduğunu, hani her nasıl diyeyim, bunun da hani aslında nasıl diyeyim gördüğümüz kadar belki hani görmediğimiz şeyleri de hissedebiliyor olduğumuz gibi gibi böyle desteklemek, o sezgilerini e, konusunda kendisini yargılamaması tarzı şeyleri desteklemek belki rahatlatıcı olabilir. Hani birazcık daha yetişkinler için konuşacak olursak da burada hani e, şifa sistemleri bir arayış, bir belki hani ilerleyen dönemde ve kabule geçildiği süreçte kanallık tarzı sistemler, e, şeyler hani Rüyada olabilir vesaire. O kapılarınızı kapatmayın. Hani ne kendinize ne hayata. Çünkü aslında siz bir yoldan yürüdüğünüzde çok belki hani e, acılardan öğrenmek diyeceğim tabiri caizse olabilir. Yani kolaylıkla ilerlemeyi dilerim hepiniz için. Hani acı, belki hani böyle siz bir şeyde yaralandınız. Bunun üzerine hani öğrenip böyle hani tecrübe edinip belki yol gösteriyor olabilirsiniz insanlara. Ama o deneyimi aktarıyor olmak kıymetli olabilir on birler özelinde özellikle. Ondan sonra e, master sayılarının tamamında yaratım gücü çok yüksek. Yani e, özellikle bahsettiğim kişiler var, böyle mesaj yerine ulaşsın. Ne söylediğinize çok dikkat ediyor olmanız önemli. Çünkü hani o an bir sinirle bir, bir şeyle böyle, hani çünkü duygu yoğunluğu da yüksek olması çok muhtemel farkındalığın ve bağlantının yüksekliği dolayısıyla. Hani ağzından çıkanın gerçek olması, hani bu olumlu olarak da olumsuz olarak da e, çok e, muhtemel. O yüzden ne söylediğinize, ne düşündüğünüze hani dikkat etmek, hani olabildiğince pozitif cümleler kurmak aslında çok faydalı olabilir sizin ve yaşam yolunuz özelinde, hayatınızdaki herkes için de. Bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra birazcık şuradan bakayım. Ee, sonra hani biraz ego görülebilir belki bir de, çünkü bir bir hani on bir dedik ya, hani iki tane birden ben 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 bilirim falan tarzı şeyler olabilir. Çok hani eleştiriye belki o noktada ya da farklı fikirlere hemen açık olmayabilir. Kendi deneyim, deneyimleyip öğrenmek isteyebilir. Ee, yirmi ikiye geçecek olursak yirmi ikide de aslında böyle bir genius diyeceğim, tamam mı? Öyle bir çocuktan bahsediyoruz. Hani muazzam böyle bir şey var. Hani özellikle bir robotik tarzı vesaire, işte böyle kodlama olsun. Hani gelecekten gelmiş gibi diyeyim tabiri caizse. Tamam mı? Kafaları çok güzel çalışan çocuklar vardır. Bunlar farklı çalışan çocuklardır büyük ihtimalle de. Hani orada onu hani köreltmemek aslında şeydir. Hani köreltmemek, o heveslerini, yaratıcılıklarını baltalamamak çok kıymetli olabilir. Çünkü bu master sayı dediğimiz profiller, hani böyle bunu kabullenmek zaten onlar için çok kolay olmayabilir. Hani dediğim gibi güdüleriyle hayatın dengeye gelmesi belki çok kolay olmayabilir desteklenmedikleri takdirde. Bir de negatif etki alırlarsa kendini köreltip hani belki hani dört olarak, altı olarak daha sıradan profil diyeceğim şekilde böyle hayatlarını sürdürebilirler. Ondan sonra şeyden devam etmek istiyorum. Hani dört böyle inşa etmek, yapı kurmak falan demiştik ya böyle dediysek. Hani yirmi ikide de iki artı ikiden dört var ama bu hani inşanın hani ustası olmak belki böyle hani ustalık eserleri sunmak diyeyim, hani belki o tabir doğru olabilir. Hani bunlar kıymetli. Aklınıza gelenler hani bunları ciddiye alın. Eğer siz de böyle hesapladığınız yirmi iki çıktıysa ha ben mi yapacağım ya falan <laughs> demeyin. Hani ya da böyle e, kendinizi küçümsemeyin bu noktada, yapabileceklerinizi küçümsemeyin demek isterim. E, şey vardır hani dörtlüler, yirmi ikiler daha doğrusu çalışkan kişilerdir ama hayatta da şöyle bir şey belki deneyimlemiş olabilirler. Hani zaten çalışıyor ama ailede hep böyle daha çok çalış, sen en çok sen çalış falan filan diye böyle hep buna iteklenmiş ondan sonra. Hani böyle bir baskı hissedebilen kişiler, profiller olmaları muhtemel. Bunlardan bahsetmek isterim.
Ama hani sistem kurmak önemli. Yani bir sistem, kendi sisteminizi oluşturabilirsiniz. Belki bir işe girdiniz mesela, hani hazırı devam ettirmek değil, kendi sistemini oluşturmak, kendi yolunu açmak, kendi o farkını koymak aslında bir aklımızın köşesinde kalacak noktalardan biri olsun. E, otuz üç ile devam edecek olursak, şimdi otuz üçte de üç artı üçten altının enerjisi var demiştik. Yani birçoğu aslında bu hani master sayılar arasında bu sistemdeki otuz üç en yüksek sayı diyebileceğimiz en yüksek potansiyel vaat eden sayılardan bir tanesi. Ama e, bunu fark etmek hani ya da bu yola hemen girmek çocuk yaşlarda çok kolay olmayacağı için, sonuçta çocukken hepimiz hani A B C takılıyoruz <laughs> hani, tamam mı? Hani çok da kolay olmayacağı için e, ilerleyen dönemle beraber farkındalıklarının, hayat deneyimlerinin artmasıyla beraber o uyanış diyeceğimiz tabiri caizse e, beraber aslında e, içlerindeki bu hep bu hizmet, topluma hizmet yapabilirim, daha fazlasını yapabilirim, en çok ne yapabilirim, ben bu dünya <laughs> için ne yapabilirim e, sorusunu içinde aslında hep sorduğunu, o soruyu eğer bastırdıysa yaşın ilerlemesiyle beraber artık e, susturamayacağını belki fark edecektir otuz üç diyeceğimiz profiller. Dünya iyi olsun isterler. E, çok sevgi vermek, sevgi almak gibi böyle e, deneyimleri vardır. Yumuşak bir enerjisi vardır daha çok. Hani on birde belki birazcık daha hani öt diye bir sinirleniverdim e, görebilirken e, otuz üç gördüğümüz noktada daha yumuşak bir enerjiden bahsediyor oluyoruz muhtemelen. Çünkü hani bu bilge ruhlar diyeceğim. Artık hani görmüş, geçirmiş, hani içsel olgunluğa aslında sahip çocuklar ve yetişkinler olmaları muhtemel. O yüzden o anlam arayışlarının boşuna olmadığını, kendi değerlerini ve topluma sunabileceklerini, soru sormak cevap getirir. Hani Access bakış açısıyla da belki hani sordum bıraktın, sana onun cevabı gelir ama o radarlar zaten sizde açık. Hani onları hani göre göre kapatmayın. Hani olur mu? Ondan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra sanat işin içinde hep var otuz üç özelinde de özellikle. Hani şeyde e, nasıl diyeyim, yirmi ikide daha böyle hani belki daha bu kadar spiritüel ilgi olabilir olmayabilir ama mesela o da da hani bir akar. Ama mesela otuz üçlerin sanatı hayatının içine katması, hani topluma hizmetin bir onun için merkez nokta olduğunu e, hatırlaması faydasını olabilir. Ne yapabilirim? Daha fazla ne yapabilirim? Kıymetli ama burada kendini feda etmemek belki e, önemli bir çizgi olabilir. Hani yirmi, şeyde otuz üçte evet hani böyle kendini yok sayacak kadar, hani kendini böyle artık görmeyecek kadar fedakarlığa girmeden de ilerlemek ve katkı sunmak hayata e, mümkündür. Mümkün olsun, kolaylıkla olsun hepimizin ve herkesin yolculuğu diyorum. E, antiparantez bir de on dokuz diye bir sayı var numerolojide. Anadolu numerolojisinde galiba daha çok var ama Pisagor'da da e, geçerli olan. Bu da bir ve dokuzun enerjisi. Modern çağlarda hani aslında çok rastlıyor muyuz?
Ya da görüyorsak aslında hani tabiri caizse dervişlik gibi, hani böyle daha çok böyle biri ve dokuzu bir araya getirin. Hani burada da hani yüksek bir potansiyel, daha çok dini böyle hani e, duyguları, maneviyat konusunda daha böyle din anlamında yoğunluk olabilir mesela on dokuzda. Hani bu video daha çok böyle yetişkinler için gibi oldu ama e, dinlemek isterseniz hani ondan bahsedebiliriz. Aynı zamanda birinin de enerjisini taşıyan kişilerdir. Böyle maneviyatı çok kuvvetli ama buralarda da dediğim gibi hani fanatizme ya da böyle hani artık çok din için kendini yok saymak gibi falan hani şeylere de belki e, düşmemek fayda ola-, olabilir. Çünkü dediğim gibi potansiyelin, e, kuvvetli olması, belki deneyimlerin de kuvvetli olması gibi ol-, olabilir hani hayat yolunda. E, ışık tutmasını diliyorum bu serinin. Umarım hani fayda olmuştur, faydalanabilecek kişilere, katkı olabilecek kişilere dolaşmasını temenni ediyorum. Ve bu şekilde benimle birlikte bu seriyi tamamladığınız için teşekkür ediyorum. Yolumuz, yolculuğumuz kolay olsun, güzellikle olsun, güzel olsun. Aynı kaynaktan aynı kaynağa gidiyoruz aslında. Bunların hepsi hani tüm kapılar aynı yere çıkacak sonunda. Bunların hepsi böyle küçük küçük böyle nasıl diyeyim, yolda bize yardımcı olacak araçlar. Hani dediğim gibi. Ee, kolaylaşsın yolumuz, yolculuğumuz. Sevgilerimi sunuyorum hepinize ve buradan böyle kabul edenlere koşulsuz sevgiyle de ulaşsın dilerim. Sevgiler, hoşçakalın.